Not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Wolfteam'de çarımızı tanıtacağım. Satılıktır ama ilkçiyimdir beyler. E, envantere geçelim. E, bakalım şöyle beyler, birinciye gelelim. Şey, şimdi M dört A bir Ultimate Pro seksen beş gün, M dört A bir Alsancak yüz doksan beş gün, M, M dört yüz altmış sekiz T T C D yüz altmış yedi gün, Z S Ultimate Black iki yüz yetmiş altı gün, U T X on, U T X Ultimate Black dört yüz iki gün, Z S Ultimate Black artı e, iki yüz kırk yedi gün, e, M otuz iki M C seksen sekiz gün, H K kırk bir kırk dört yüz on yedi, her neyse, her neyse işte o, e, seksen beş gün, neydi Uzas B S G Pro yüz on gün, e, H K Ultimate Black e, kaç gün şu an? üç yüz yetmiş bir gün, H K Mavi Ay şey işte e, kırk gün, Uzas Mavi Ay yüz gün, ay on gün, E T S R B yüz on, E T S R B yüz on sekiz gün, H K Noob iki yüz kırk dört gün, M beş yüz Evren altı yüz ay ay takıldı dedim ya, altmış üç gün, A K kırk yedi Ultimate Pro üç yüz on bir gün, Z S Ultimate yüz iki gün, e, U T X Ultimate yetmiş iki gün, V X Pro e, yüz seksen dokuz gün, H K kırk yedi Ultimate ne yani neyse bunu bilmiyorum, ismini söyleyeyim. yüz seksen dört gün, e, A R yılbaşı doksan altı gün, T dokuz otuz sekiz gün, P T on sekiz, zaten bu altın alıyor, bunu alırsınız. Z S Vaşi otuz gün, e, Palak Baba altmış üç gün, H K H K M C on yedi gün, M dört A bir Ultimate on, on dokuz gün, M dört A bir Efsane dört gün, E T S R Türkiye yetmiş gün, e, A G beş yüz Fırtına yirmi beş, e, A G üç yüz iki neydi Kasırga'da yirmi kaç lan o? yirmi altı gün, Paltak Turkcell yetmiş gün, e, ikincide e, D elli Black dört yüz yetmiş altı gün, altı patlar yüz gün, Magnum Deeper'da yetmiş dokuz gün herhalde, bir dakika tekrar bakacağım. Aynı yetmiş dokuz. Bıçaklarda beyler e, Alsancak var, K T Alsancak var, Kelebek, ben bunu sevdiğim için kullanıyorum ama atarım, sıkıntı yok. Sonracıma Kızılderili baltası var, Mızrak Pro var. Yani Kızılderili baltası elli sekiz gün, Mızrak Pro on dört gün, Kızılderili baltası Pro yetmiş beş gün. Bunu da beğendim çünkü bundan bunu atarız, sıkıntı yok. Atamadım ya. Basmıyor. Neyse bunu atamıyorum. Ya bir dakika. Benim daha. Aynı bunu atalım. Ya <laughs> videom atamadım ya.
Heh. E, Lav bombası Pro sekiz gün. E, M K altı G Black yüz altmış bir gün. Kızı, kırmızı bomba red yani yüz gün. E, Alsancak bombası yirmi beş gün. Güce geçelim beyler. Geçelim. Çanta olarak e, yirmi C uzman çantası on gün. Dövme olarak unicorn set, diriliş dövmesi set, sonracıma kraliyet set. Şu neydi insan sevgilisi neydi sağ ve sırt var, sol yanlışlıkla attım. Akbaba dövmesi set, yeşil dev dövmesi set, e, Türkiye bayrağı dövmesi. Sizlerden neydi videoyu durdurup da sürelerine bakarsınız. Virüs, virüs pençesi doksan gün, melek pençesi on sekiz gün, vampir pençesi otuz gün, alsancak pençesi, pençesi elli, elli altı gün, Peru pençesi yirmi gün, yüz otuz iki günlük takla, kırk dört günlük e, duvarda koşu bir, kurt koruması ikinci seviye on dokuz gün, e, enerji paketi nakit üç yüz on dört gün, kurt koruması üçüncü seviye bu bitiyor zaten. E, ilk yardım seti iki yüz elli yedi gün, duvarda koşu iki, yirmi dokuz, yirmi sekiz gün. Karakter olarak beyler kırmızıda Ateş var yüz doksan beş gün, ama Daftin Sabin Diriliş var yetmiş dokuz gün, Melek Diriliş var yüz otuz bir gün, Pedro Gomez Diriliş var yetmiş yedi gün, e, Angelina Trina Diriliş var yetmiş dört gün, Rin ve Rin var, Barut var yüz altı gün, e, Rehina Solar Dream her neyse işte bu, bu var e, yirmi dört gün, Marian Altur'un Diriliş var kırk üç gün, Angela Mohan Diriliş var altmış iki gün, Christopher Smith Diriliş var yüz iki gün, Tetra var yirmi altı gün, e, Raynor var yüz yirmi beş gün beyler. E, ekipman olarak bunları saymama gerek yok. Kut, neydi ha? Kutularda kurt parası, altın, silah kutusu, kuşan kutusu falan filan var. Siz zaten bakarsınız. Kamlarda otuz yedi gün Asman. Ee, burada silah slotu, güçlü kullanıcı falan filan var işte. Şunlar var. Sonucuma yeşil odanın isim değiştirme var. Arkadaşlar ama yanlış söyleyeyim, benim ilkçiyimdir. Ee, neydi ilk parayı alırım sonradan. İninal üzerinden alıyorum bu arada. Ee, bunlar var hediyelerimde beyler. Böyle işte. Ee, Skype'imi videonun altına koyacağım. Ee, videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Fiyatı yüz elli T L. Çar neredeyse iki yüz T L beyler. Görüşmek üzere, bay bay.